Evet arkadaşlar, ilk intern challenge'ımıza hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
İlk challenge'ımız üniversiteler ve üniversite hayatı ile ilgili. on soru soracağım.
Yandık.
En o zaman ilk soruyu gönderiyorum. Türkiye'de en çok öğrencisi olan ikinci üniversite. Birinciyi zaten hepiniz tahmin edeceğiniz için ikinciyi soruyorum. bir, iki,
Hayır.
Lan bir saniye.
üç. Yıldız Teknik İstanbul, İstanbul maalesef üçünüz de puan alamıyorsunuz. Doğru cevap Marmara Üniversitesi olacaktı. Türk öğrencilerin Erasmus için en çok tercih ettiği ülkeyi soruyorum.
Yazdım.
Gösterelim. Almanya, Almanya, Almanya. üç doğru cevap. Hepinize gidiyor puanlar. Türkiye'de modern anlamda ilk kurulan üniversite. Kopya çekmeyelim. Gelsin cevaplar. İstanbul Üniversitesi yine üçte üç. Tebrik ediyorum. Doğru cevap. En yakın cevabı verenin kazanacağı sorulardan biri geliyor. Türkiye'de toplam kaç üniversite var bu yıl itibariyle? Gelsin cevaplar. iki yüz sekiz mi o?
Sekiz.
üç yüz yirmi, iki yüz sekiz. <laughs> Cevap iki yüz ondu. Tuğsem ve Ece. Yeni soru geliyor. Türkiye'nin ilk vakıf üniversitesi. O zaman gelsin cevaplar. Koç, Özyeğin, Bilkent. Doğru cevabı Tuğsem verdi. bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk kurulan vakıf üniversitesi Bilkent Üniversitesi.